Arkadaşlar merhabalar. Sınavdan bir gün önce minik bir kuple, birkaç bilgiden daha bahsetmek istiyorum sizlere. Türkiye İstatistiki Bölge Birimleri sınıflandırılması. Şimdi nedir? Geleneksel olarak kullanılan biliyorsunuz 7 coğrafi bölge var. Bu 7 coğrafi bölge ek olarak arkadaşlar 2002 yılında yeni bir bölge sınıflandırılması oluşturuldu. Sebebi nedir diye sorarsanız Avrupa Birliği uyum süreci içerisinde gerçekleştirildi arkadaşlar. Bu sınıflandırmada ülkemiz 3 bölge sistemini oluşturuldu. Düzey 1'de arkadaşlar 12 bölge, düzey 2'de 26 tane alt bölge, düzey 3'te de 81 ilimiz bulunmaktadır arkadaşlar. Yani ben çıkar mı bilemedim ama tedirgin olup size bu videoyu çekme kararı verdim arkadaşlar. Peki İBBS 1'de ne dedik? 12 tane bölge bulunmakta. Peki bunlar kimdir? <clears throat> Şöyle bir bakalım. <coughs> Ay. Bir nedir arkadaşlar? İstanbul. İstanbul birinci bölgemiz. Batı Marmara ikinci bölgemiz. Ege üçüncü bölgemiz. Doğu Marmara dördüncü bölgemiz. Batı Anadolu beşinci bölgemiz. Akdeniz altıncı bölgemiz. Batı Karadeniz, Doğu Karadeniz. Orta Anadolu, Kuzeydoğu Anadolu, Orta Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu şeklinde arkadaşlar 12 tane alt bölgeye ayrılmıştır. Dikkatli olunursa 12 alt bölgemiz vardır. 7 coğrafi bölge ek olarak arkadaşlar dikkatli olunuz. İBBS 2'de ise 26 tane alt bölge oluşturulmuştur. Şimdi İBBS 1'de İstanbul vardı. İstanbul'un alt bölgesi de İstanbul'dur arkadaşlar. İstanbul genellikle soru olarak çıkabilir, dikkatli olunuz. Peki Batı Marmara bölgesindeki iki alt bölge kimdir? Tekirdağ ve kimdir arkadaşlar? Burada görüyorsunuz Balıkesir. Peki Ege bölgesindeki 3 alt bölge nedir? İzmir, Manisa, Aydın arkadaşlar. İzmir, Manisa, Aydın'dır. Dikkatli olunuz. Peki Akdeniz bölgesinde alt bölgeler kimdir? Antalya, Adana ve Hatay arkadaşlar. Peki Batı Anadolu'da alt bölgeler kimdir? Ankara, Konya. Doğu Marmara alt bölgesi kimdir? Kocaeli, Bursa. Dikkatli olun, Kocaeli, Bursa. Batı Karadeniz alt bölgesinde kim vardır? Zonguldak, Kastamonu, Samsun. Doğu Karadeniz alt bölgesinde Trabzon. Arkadaşlar Kuzeydoğu Anadolu alt bölgesinde Erzurum, Ağrı. Orta Doğu Anadolu alt bölgesinde arkadaşlar Malatya, Van. Güneydoğu Anadolu bölgesi alt bölgelerinde Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin ve Orta Anadolu alt bölgesinde ise arkadaşlar Kırıkkale ve Kayseri bulunmaktadır. Kırıkkale ve Kayseri bulunmaktadır. GKGY coğrafyasında bence İBBS 1 veya İBBS 2'den belki sorular gelebilir. Ama bir de bizim sosyal bilgiler öğretmenleri ve coğrafya öğretmenleri için arkadaşlar geleceğini düşündüğüm İBBS 3 var. Yani 81 tane il var arkadaşlar. Bunları belki hangileri alt bölgelerde bulunur iller şeklinde karşınıza çıkabilir. İstanbul İBBS 1'de İstanbul. İBBS 2 alt bölgesi İstanbul. İli kim arkadaşlar? İstanbul. Yani ben İstanbul'dan öteye çok geleceğini sanmıyorum ama bazen de belli olmuyor arkadaşlar. Batı Marmara. Batı Marmara iki alt bölgeden oluşuyordu hatırla. Tekirdağ. Peki Tekirdağ Trakya aslında arkadaşlar. Tekirdağ, Edirne, Kırklareli aklınıza gelsin. Peki Batı Marmara'nın bir diğeri Balıkesir'de hatırlarsanız alt bölgede. Balıkesir'in yakınında kim var? Çanakkale. Genelde yakınında kalırsanız aslında hani bunu da çok rahat çözebilirsiniz. Peki Ege. Ege 3 alt bölgeden geliyordu. Hatırla. İzmir, Aydın, Manisa. İzmir alt bölgesi yine kim arkadaşlar? İzmir. Aydın, Aydın, Denizli, Muğla. Tamam, Manisa kim var Manisa'nın yakınında? Manisa, Afyon, Kütahya, Uşak arkadaşlar alt bölgeleri olarak geçmektedir. Doğu Marmara iki alt bölgeden meydana geliyordu. Kocaeli ve Bursa arkadaşlar. Kocaeli, Yalova, Sakarya, Düzce, Bolu arkadaşlar. Bursa alt bölgesinde kim var? Bursa'ya kim yakın? Bursa, Eskişehir, Bilecik bulunmakta. Batı Karadeniz, Zonguldak, Kastamonu, Samsun alt bölgelerinden oluşuyordu. Zonguldak, ZBK. Zonguldak, Bartın, Karabük. Tamam. Kastamonu alt bölgesinde kim var? Kastamonu, Çankırı, Sinop. Tamam, birbirine yakın tutuyorduk. Samsun alt bölgesinde kim var? YHGP. Samsun'a çat demiştik hatırlarsan. Samsun, Çorum, Amasya ve Tokat bulunmakta arkadaşlar. Peki Doğu Karadeniz alt bölgesi Trabzon'du. Kim var? Trabzon, Ordu, Giresun, Rize, Artvin ve Gümüşhane bulunmaktadır arkadaşlar. Doğu Karadeniz, Trabzon alt bölgesinde. Batı Anadolu iki tane alt bölge vermiştik. Biri Ankara, biri kimdi? Konya. Ankara alt bölgesinde yine kim var arkadaşlar? Zaten çok büyük idari merkez Ankara bulunmakta. Konya, Konya, Karaman var arkadaşlar. Konya ve Karaman bulunmakta. Akdeniz 3 alt bölgeden meydana geliyordu. Hatırla. Antalya, Adana ve Hatay. Antalya'nın yakınında kimler var? Antalya, Burdur, Isparta. Adana'nın yakınında kim var? Adana, Mersin. Hatay'ın yakınında kim var? Hatay, Osmaniye, Kahramanmaraş arkadaşlar alt illeri olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki kimi yapmadık? Orta Anadolu. Orta Anadolu'da kim vermiştik? Kırıkkale ve Kayseri'yi vermiştik arkadaşlar. Kırıkkale. Kırıkkale'ye kimler yakın? Kırıkkale. Başka kim var? Nevşehir, Kırşehir, Aksaray, Niğde. Kayseri alt bölgesinde kimler var? Kayseri, Sivas ve Yozgat bulunmakta arkadaşlar.
Kuzeydoğu Anadolu. Kuzeydoğu Anadolu iki alt bölgeden oluşuyordu. Kimdi bunlar arkadaşlar? Erzurum ve Ağrı'ydı. Erzurum alt bölgesinde kim var bak? Erzurum, Erzincan, Bayburt bulunmakta arkadaşlar. Ağrı alt bölgesinde ise Ağrı, Kars, Iğdır, bir de ise kim var? Ardahan bulunmakta arkadaşlar. Orta Doğu Anadolu kim vardı? Malatya ve Van bulunmaktaydı. Malatya'nın yakınında kim var? Malatya, Elazığ, Bingöl, Tunceli arkadaşlar. Malatya, Elazığ, Bingöl, Tunceli bulunmakta. Van alt'daki illeri kimlerdir? Van, Muş, Bitlis ve Hakkari'dir arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu. Güneydoğu Anadolu Gaziantep alt bölgesi, Şanlıurfa alt bölgesi, Mardin alt bölgesinden oluşuyordu. Gaziantep kim yakın? Gaziantep, Adıyaman, Kilis, Urfa, Şanlıurfa, Diyarbakır, Mardin, Mardin, Batman, Şırnak ve Siirt'i almanız gerekir. Burası İBBS 3 bence bir GKGY sorusu olmaz. Ama arkadaşlar güzel bir coğrafya veya güzel bir sosyal bilgiler sorusu olarak karşımıza çıkar. Evet, ben bunu derste anlatmıştım. Böyle tematik turizm bölgelerinden bahsetmiştim. Haritaya da işaretlemiştik derslere gelen arkadaşlar hatırlayacaklardır arkadaşlar. Şey demiştim, sınavdan bir gün önce bakarsın. Ben dayanamadım, ben sana şöyle bir hızlıca anlatayım. Sen de sınava yarın güzel güzel gir arkadaşım. Troya kültür bölgesi dersi. Troya zaten Çanakkale aklına gelmez mi? Kim gelsin? Çanakkale ve Balıkesir aklına gelsin arkadaşım. Afrodizya. Afrodizya deyince aklınıza neresi geliyordu? Aydın ve Denizli. Söğüt kültür bölgesi derse, Söğüt derse hemen Osmanlı ile bağlıyordu. Bilecik ve Bursa aklına geliyordu. Bize Frigya kültür bölgesi derse Ankara, Eskişehir, Kütahya, Afyon ve Uşak aklınıza gelecekti. Göller bölgesi turizm gelişim sahası diye bize verirse, Göller bölgesi nerede arkadaşım? Burdur, Isparta, Afyon ve Konya'da bulunmaktadır. Hemen öyle bağlaman gerekir. Kapadokya deyince aklına Nevşehir geliyordur. Nevşehir'in üstü Kırşehir, doğusu Kayseri, aşağıdaki var Aksaray, Ihlara Vadisi çıkışıdır Kapadokya'nın arkadaşlar. Hitit kültür bölgesi derse Hitit deyince aklınıza Çorum geliyordu. Çorum ve kim bağlayacaktınız? Yozgat'ı bağlamanız gerekiyordu. Urartu bölgesi derse hemen Van Gölü ve çevresine gidiyordunuz. Van ve Bitlis'e. Ve GAP kültür bölgesi derse de arkadaşlar Güneydoğu Anadolu projesinde bulunan iller aklınıza gelecekti. Kilis, Gaziantep, Adıyaman, Şanlıurfa, Diyarbakır, Mardin, Batman, Siirt ve Şırnak aklınıza gelecekti arkadaşlar. Bir de turizm koridorları vardı, değil mi koridorlar? Arkadaşlar 2023 yılı turizm koridorlarında Trakya kültür turizmi diyor. Trakya deyince aklınıza neresi gelsin? Trakya gelsin, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ gelsin hocam diyeceksin. Peki Zeytin Koridoru derse arkadaşım. Zeytin Koridoru derse Çanakkale yine bakın Balıkesir, Balıkesir'e gidiyorsun, Bandırma, Erdek.
Bursa'ya gidiyorsun, Mudanya ve Gemlik'e gitmen gerekir. İpek Yolu koridoru dersi arkadaşlar, İpek Yolu Bolu da var tabii ki içeride. Sakarya Bolu Ankara aklınıza geliyor. Sakarya'da Sapanca, Taraklı, Geyve, Bolu'da Mudurnu ve Göynük, Ankara'da Güdül, Ayaş, Nallıhan, Beypazarı aklınıza gelsin arkadaşlar. Batı Karadeniz kıyı koridoru diyor ise nereden başlıyorum? Şile'den başlıyorum, İstanbul Şile'den başlıyorum. Nereye kadar gidiyorum? Sinop'a kadar gidiyorum. Doğu Karadeniz yayla turizmi, yayla koridoru dersi arkadaşlar bize. Samsun'dan başlıyorum, Artvin Hopa'ya kadar yol alıyorum. Kış turizmi dersi Erzincan, Erzurum, Kars, Ardahan, Ağrı diyorum. İnanç turizmi dersi de Güneydoğu Anadolu'ya iniyorum ama Mersin'den başlıyorum. Eshab-ı Kehf'ten başlıyorum arkadaşlar. Mersin, Hatay, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Turizm derslerinde de oldukça buradaki dini inanç sahalarından da bahsetmiştik arkadaşlar. Evet, son bahsedeceğim bilgiler bunlar arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yıl geçirdiğimizi düşünüyorum. Sınavınızda hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.